Hayatta hepimiz bir noktada normal olma baskısıyla yüzleşmişizdir. Bu baskı, okulda, iş yerinde, ailede ya da sosyal çevremizde kendini gösterir. Toplum bize belirli kalıplar, normlar sunar ve bu normlara uyum sağlamak, kabul görmenin bir yolu olarak öğretilir. Ancak normal olmak aslında kimdir? Ve bu normlar gerçekten de bizim doğamıza uygun mu? Peki, ya bu normlara uymayanlar? İşte Wednesday Addams, bu sorulara meydan okuyan, karanlık ve gotik tarzının ardında güçlü bir felsefi derinlik taşıyan bir karakter olarak karşımıza çıkar. O, topluma uyum sağlamak yerine kendi yolunu çizen, özgün bir bireydir. WednesdayAddams sadece popüler bir gençlik dizisinin kahramanı değil. Aynı zamanda varoluşçu felsefenin önemli temalarını da temsil eder. O, topluma uymak yerine birey olmayı seçen ve bu yolda yalnız kalmayı göze alan bir figürdür. Bu noktada Jean-Paul Sartre, Friedrich Nietzsche, Sören Kierkegaard ve Michel Foucault gibi büyük filozofların düşünceleriyle ilginç bir paralellik kurar. Onun dünyaya karşı takındığı alaycı, karanlık ve bazen umursamaz duruşu aslında derin bir varoluşsal mücadeleyi simgeler. Birey olmak mı, yoksa topluma uyum sağlamak mı? Jean-Paul Sartre, varoluşçuluğun en önemli temsilcilerinden biri olarak, insanın dünyaya bir anlamla gelmediğini, bu anlamı yaratmanın bireyin kendi sorumluluğunda olduğunu savunur. WednesdayAddams da tam olarak bu düşünceyi yaşar. Ailesinin, okulunun ve toplumun ona dayattığı kuralları ve normları reddeder. Nevermore Akademisi'ndeki pek çok öğrenci gibi topluma uyum sağlamaya çalışmak yerine kendi kurallarını yaratır ve hayatını buna göre şekillendirir. Bu, Sartre'ın varoluş özden önce gelir anlayışıyla örtüşen bir yaklaşımdır. Wednesday, dünyada hazır bulduğu hiçbir anlamı kabul etmez. Kendi anlamını kendisi yaratır. Wednesday'in bu duruşu, onun özgürlüğünü ve bireyselliğini savunma biçimidir. Sartre, özgürlüğün kaçınılmaz olduğunu, ancak bu özgürlüğün ağır bir sorumluluk getirdiğini söyler. İnsan, kendi hayatını ve anlamını seçerken bu seçimin tüm sonuçlarını üstlenmek zorundadır. Wednesday de bu sorumluluğun farkında olarak yaşar. Onun için hiçbir yol, başkalarının çizdiği sınırlar içinde olamaz. Özgür olmak, aynı zamanda yalnız kalmak ve eleştirilmek anlamına gelse de, Wednesday kendi seçimlerinden asla taviz vermez. Bu, Sartre'ın özgürlüğün ağırlığı dediği kavramın somut bir örneğidir.
Bu durumu kendi hayatımıza yansıttığımızda, biz de zaman zaman topluma uyum sağlama baskısıyla karşı karşıya kalırız. Bir iş görüşmesinde, sosyal bir ortamda ya da aile içinde başkalarının beklentilerini karşılamak için kendimizi baskı altında hissederiz. Ancak Sartre'ın dediği gibi, özgürlüğümüz bizim sorumluluğumuzdadır ve tıpkı Wednesday gibi kendi yolumuzu seçmek ve bu seçimin sonuçlarına katlanmak zorundayız. Wednesday Addams'ın dünyaya karşı takındığı karanlık ve umursamaz tavrı, Friedrich Nietzsche'nin nihilizm ve üstinsan kavramlarıyla güçlü bir bağlantı kurar. Nietzsche, dünyanın doğal olarak bir anlam taşımadığını, bireyin kendi anlamını yaratması gerektiğini savunur. Wednesday, bu nihilist bakış açısını kucaklar. Dünyaya karşı duyduğu umursamazlık, değerleri ve normları sorgulamasına yol açar. Sosyal statü, popülerlik ya da başkalarının ne düşündüğü onun için önemsizdir. O, kendi dünyasında kendi değerlerini yaratmayı seçer. Nietzsche'nin üstinsan kavramı, bireyin kendini aşması gerektiği fikrine dayanır. Toplumun dayattığı normlar, ahlaki kurallar ve değerler, bireyin özgürlüğünü kısıtlayan unsurlardır. Wednesday, Nietzsche'nin bu düşüncesine paralel bir şekilde, kendisine sunulan toplumsal değerleri reddeder ve kendi doğrularını oluşturur. Popüler olmak ya da başkalarının saygısını kazanmak onun için bir hedef değildir. Kendi içinde tutarlı olmak, kendi değerlerine sadık kalmak onun için yeterlidir. Bu anlamda o bir üst insandır. Toplumun dayattığı sınırlamaları aşar ve kendi anlamını yaratır. Nietzsche'nin önerdiği gibi toplumsal değerleri aşmak ve kendi değerlerimizi yaratmak gerçek bir birey olmanın ilk adımıdır. Sören Kierkegaard, insanın hayatında sürekli seçimler yapmak zorunda olduğunu ve bu seçimlerin bireyin varoluşunu belirlediğini söyler. Birey her zaman bir tercih yapar. Bu tercihler, toplumsal beklentilere uyum sağlamak ya da kendi yolunu seçmek arasında bir ikilem yaratır. Wednesday, Kierkegaard'ın bu düşüncesini somut bir şekilde yaşar. Toplumun ona dayattığı rolleri reddeder ve kendi yolunu seçer. Bu seçim, onu yalnızlaştırsa da, kendi özgürlüğünden ve bireyselliğinden taviz vermez. Kierkegaard, estetik ve etik yaşam tarzları arasında bir ayrım yapar. Estetik yaşam tarzı, bireyin kendi zevkleri ve arzularına göre hareket etmesini. Etik yaşam tarzı ise, toplumsal kurallara ve ahlaki normlara uymayı ifade eder. Wednesday, estetik yaşam tarzını benimser. O, toplumun ona sunduğu normları değil, kendi içinde hissettiği doğruyu izler. Bu, Kierkegaard'ın bireysel sorumluluk dediği şeyin bir yansımasıdır.
Birey, kendi seçimlerinden sorumludur ve bu sorumluluk özgürlüğün bedelidir. Hayatımızda biz de sık sık seçimler yaparız. Toplumun bizden beklediğiyle kendi isteklerimiz arasında kalırız. Kariyer seçimleri, yaşam tarzı tercihlerimiz bu ikilemin bir parçasıdır. Kierkegaard'ın dediği gibi bu seçimlerin sorumluluğunu üstlenmek gerçek özgürlüğü getirir. Wednesday de bu sorumluluğu cesurca üstlenir. Michel Foucault, toplumun bireyleri belirli normlara uymaya zorladığını ve bu normlar aracılığıyla bireylerin kontrol edildiğini savunur. Bu normlar, toplumsal düzeni sağlamak için bir araç olarak kullanılır. Ancak Wednesday, bu normlara karşı direnen bir figürdür. Toplumun ona biçtiği rolleri ve kuralları reddeder. O, Foucault'un iktidara karşı direniş kavramının somut bir örneğidir. Wednesday, kendi kurallarını yaratır ve toplumun onu kontrol etme girişimlerine karşı koyar. Foucault'un düşüncelerine göre, toplum bireyleri belirli kalıplara sokarak onların davranışlarını şekillendirir. Ancak o, bu kalıpları kabul etmez. Onun özgürlüğü, toplumun ona dayattığı normlardan bağımsızdır. Bu anlamda, onun dünyaya karşı duruşu, Foucault'un bireysel özgürlük ve iktidar ilişkileri üzerine geliştirdiği düşüncelerle güçlü bir bağ kurar. Sonuç olarak, Wednesday Addams, yalnızca gotik tarzı ve karanlık mizahıyla hatırlanacak bir karakter olmanın ötesine geçer. Aynı zamanda özgürlüğün, bireyselliğin ve anlam arayışının simgesi haline gelir. Sartre'ın varoluşçuluğu, Nietzsche'nin nihilizmi, Kierkegaard'ın bireysel seçimleri ve Foucault'un toplumsal iktidar yapıları gibi felsefi temaları bünyesinde barındıran Wednesday, bize toplumsal normların dışına çıkmanın, kendi anlamımızı yaratmanın ve bu süreçte yalnız kalmayı göze almanın önemini hatırlatır. Sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve eğer değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki maceralarda görüşmek dileğiyle.